Politikalar gelişiminde tepki koyacağız. Yani takım tutar gibi parti tutmayacağız. Biz çünkü dernekte çok tartışıyoruz bunu. Yani eğer adam yanlış yapıyorsa o yanlışı söylemek bizim görevimiz. Çünkü ancak o zaman örgütümüzü arındırabiliriz. Ancak o zaman doğru bir noktada buluşabiliriz. Bir de tabii şu çok ilginçtir. Kimlik siyasetini temel edinen örgütler bütün özgürlükçü söylemlerine rağmen aslında çok da özgürlükçü değiller. Şu an Türkiye'de mesela bunun en belirgin yapılanması olarak PKK olduğu için söylüyorum. PKK ilk ortaya çıktığında arkadaşlar binlerce devrimci öldü. Önce binlerce Türk devrimci, sonra binlerce Kürt devrimci öldü. Yani öldürdükleri yapılanmalar içerisinde Kürt örgütlenmeler için söylüyorum. Rızgari, Abla Rızgari, Kava, Denge Kava, yüzlerce binlerce devrimci öldürdü. Neden biliyor musunuz? Çünkü alternatif olsun istemiyor. Yani hani periferi savunuyorduk, hani özgürlükleri savunuyorduk? Ya da size başka bir örnek vereyim. Taraf Gazetesi'nde Taner Akçam'la yapılan bir söyleşiye göre, Neşe Düzel'in yaptığı bir söyleşi, bizzat APO tarafından öldürülen PKK'lı sayısı 17. Hangi özgürlükten bahsediyoruz? Dolayısıyla da kimlik siyasetini savunduğunuz zaman varacağınız yer özgürlükler değil. Bireysel düzlemde de özgürlükler değil. Bunu bilmemiz lazım. Ne yapacağız konusunda herkes bulunduğu birimde ve örgütte. Kimlik siyasetini savunan her ne olursa, mesela Dersimli Kemal'e Dersimli Kemal diye düşün, Dersimli diye düşün. Halbuki Tunceli'dir o. Tunceli Cumhuriyet'e karşılık gelir, Dersim toprak ağalığına karşılık. Feodaliteye karşı gelir. Ama bakın bu özgürlük söylemi mesela. Bak şimdi Muharrem İnce kalkıp ne dedi? Çok, biz dedi bunu savunduğumuz için Kemal Kılıçdaroğlu sol söylemlere savruldu, geldi ve Dersimli olduğunu söyledi. Dersimli olduğunu söylemek solculuk değil, bunu görmemiz lazım. Tam tersi. Dolayısıyla da ya da bir başka arkadaşımız kalkıp da başka bir partide eğer Kürt kimliğiyle ilişkin ya da kimlikle ilişkin herhangi bir kimliğe ilişkin bir şey söylediği zaman bu partinin adı TKP olabilir, HKP olabilir, Vatan Partisi olabilir, MHP olabilir, CHP olabilir, AKP olabilir. Neresi olursa olsun. O yüzden temel iki unsuru tartışıyoruz. O yüzden parti kimliklerimizden çıkmamız lazım dedim. Çünkü hakikaten bizim şöyle bir handikapımız var. Biz takımlarımızı, partilerimizi takım tutar gibi tutuyoruz. Her şeyde biat ediyoruz. Yani Cumhuriyet çocuğuyuz biz. Cumhuriyet çocuğu biat eder mi? Biz parti başkanımıza biat ediyoruz. Oradan çıkmamız lazım. Dolayısıyla da herkesi partisinde, bulunduğu örgütte bu kimlik siyasetini savunan kim olursa ona karşı tepki göstermeye. Seçim çalışması olacak ya, seçimlerle ilgili değerlendirmemiz olacak ya, oraya da herkesin
Kimlik değil de cep siyaseti diyelim.
Sizi üzmeyiz ama <laughs> ya adı kimlik siyaseti, cep siyaseti.
Ya, cep siyaseti.
<laughs> Bu arada Alper Bey bir duyuruda bulunuyor. Toprak Sahne Sanat Merkezi'nde Bihter Han'ın resim ve heykel.
Evet, 16 Kasım'da Bihter Han'ın resim ve heykel sergisi açılışımız vardır. Açılış ve kokteylimiz tüm Atatürkçü dostlarımızı sergi açılışında bekliyoruz.
Yok, 16.30 16'sında açılış olacak.
16.30 Kasım 16'sında açılışımız var.